Bu okulun namaz, oruç, fitre, Kur'an okumak, dinlemek, çokça zikir ve dua yapmak gibi dersleri vardır. Doktorumuzun misafir olduğu kimselere yazdığı reçetede zekat ve sadaka ilaçları da vardır. Zekat ve fıtır sadakasını mecbur eder. Yardımlaşma, ihsan, ikram ve cömertlik tavsiyesi yapmayı da ihmal etmez. Kendini sağlam sanan hastalara. Dünyevileşen, bireyselleşen, dengesini kaybeden, çağdaş mikropların hasta ettiği insanın unutmaya yüz tuttuğu ikram, misafir ağırlamak, infak etmek, almaktan çok vermeyi sevmek gibi ilaçları hatırlatır misafirimiz Ramazan. İftarlarla, ikramlarla ziyaret ettiği zaman diliminde fakirlere cömertçe yapılan yardımlarla hastalıkları tedavi eder. Ramazan bir öğretmendir. Onun misafir olduğu yerler de birer okul. Bu okulun namaz, oruç, fitre, Kur'an okumak, dinlemek, çokça zikir ve dua yapmak gibi dersleri vardır. Misafirin bulunduğu zamanlar onsuz yaşanacak 11 ayın muhasebesini yapan, geleceğe beden ve ruh olarak hazırlanan başarılı öğrenciler, misafir öğretmen okuldan ayrılırken Allah'ın rahmet ve rıza diplomasını alırlar. Ramazan'ın öğretmenliğinden yararlanmak için onu bize gönderen zatın, gerçek yöneticinin tüm emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçmak, onun kurallarına uymak, verilen 11 aylık ödevleri yerine getirmek, dünya sınavını kazandıracak eğitimi her an sürdürmek gerekiyor. Bu misafir, eğlenceden, karşılama törenlerinden hiç hoşlanmadığı halde o misafire, hatta onu bize gönderen zata düşman olduğu halde bunu gizleyen, medya gibi sahtekarlarca ve onu yanlış tanıyan cahillerce dini ve manevi özelliklerinden soyutlanarak folklorik ve nefsin arzuları doğrultusunda bu misafir ağırlanmak istemektedir. Böylece o aziz misafir rahatsız edilmekte, küstürülmektedir. Bazıları onun eğlence, müzik, tiyatro, orta oyunu, meddah, karagöz gibi eğlencelerden hoşlanacağını zanneder. Halbuki o, bunların bizim hastalıklarımızı artıran uyuşturucular olduğunu hatırlatmak için gelmektedir. Medya, Ramazan'ın gelmesini engelleyemediği için onun faydasını en aza indirecek yollar bulmaya gayret edecektir yine. Ramazan'la insanımızın sımsıcak ilişkisini bozmak isteyecek bir sürü yollar deneyecektir. Bu güzelim misafirin bizi ziyaret ettiği her ay biraz sansasyon, biraz iftira, biraz istismar, biraz irtica adıyla İslam düşmanlığının tezgahlandığı medya pazarında yutanlar yutsun, yutmayanların da boğazına dizilsin diye bakalım bu ayda iftarlık olarak ne eşantiyonlar verilecek.
Bu misafirin insanı ihya etmesini istemeyenler bu ayda da boş durmayacaklar. Bu ay onların da pazarıdır. Dinin ticareti de istismarı da, dinin hakaret piyasası da hayli iş yapar Müslüman mahallesindeki Medya adlı salyangoz pazarında. Hipnotize edilmişçesine kendinden geçmiş ve etkilenmeye hazır, ağzı açık müşterilere sihirli kutunun yalancı aynasından geçirilen bayat ve kokmuş dolmalar yanında taze avlar da menüye konulup yutturulur. Ramazan'dan yararlanarak Müslümanların dine yönelişlerini frenlemek için temcit pilavı olarak medya tarafından bu yılda ne çirkinlikler sunulacak hep birlikte göreceğiz. İnsanları diriltmeye gelen muhteşem ve muhterem Ramazan'ı öldürmek isteyenler, en azından yaralamaya kalkanlar çıkacak, İnsanın bozulan gönül motorlarını tamir etmeye gelen Ramazan'ı tahrif edip bozmaya yeltenenler olacaktır. Kafirler vazifesini yapacağı gibi Ramazan münafıkları da iş başında olacak. Onlar görevini yapıyor, yapacak. Peki ya biz? Ne yapıyoruz, ne yapacağız? Kaçıncı defadır bu misafir geliyor. Beraberinde getirdiklerini bir müddet sonra kapı dışına atıyorsak, miras yediden farkımız olmayacak, emanetlere ihanet ettiğimiz tescillenecek. Bu misafire şahit olup ev sahipliği yapmamızın artan sayısı aynı zamanda ölümün yaklaştığının da bir habercisi. Önemli olan Ramazan'ın getirdikleriyle bilinçlenip dirilerek onun eğitiminden geçip ölümden sonrasına her an hazır olmak.